Merhabalar sevgili danışanlarım, bugün size insan vücudunda bulunan, özellikle daha birçok canlıda bulunan hyaluronik asit molekülünden bahsedeceğim. Aslında hyaluronik asit günümüzde en e, gözde olan e, moleküllerden biri, serum olarak özellikle. Aslında e, e, hyaluronik asit e, insan vücudu ve canlılarda bulunan e, bir polika, polisakkarittir. Yani polisakkarit dediğim doğal bir şekerdir aslında. İnsan derisinde çok yaygın bir şekilde dağılmıştır bu. Özellikle işte eklemlerin e, kayganlığını sağlamada, e, hücre bölünmesini sağlamada, cildin gergin görünümünü azaltmakta, cilt elastikiyetini sağlamakta çok çok etkilidir. E, hani hatta çoğu zaman işte gülme çizgileri, nazolabial çizgiler ya da işte e, mimik çizgilerine dolgu maddesi olarak da kullanılır hyaluronik asit. E, çünkü jöle gibi düşünün, enjekte ettiğinizde içeriden dışarıya cilde bir dolgunluk verir. E, çünkü diğer dolgu maddeleri hani sentetik olduğu için hyaluronik asit daha doğaldır. Şimdi burada benim bahsedeceğim aslında La Roche-Posay'in eşsiz Hyalu B beş serum. Bir de konuşabilsem, kusura bakmayın lütfen. E, hyaluronik asit e, kendi ağırlığının bin katı kadar daha su tutma özelliğine sahip bir molekül. Dolayısıyla atmosferdeki suyu dahi e, tutabilecek kadar e, bol miktarda nem ihtiva eden bir molekül. Hatta onun üzerine sürüle, süren kremin emilimini, etkisini de arttıran bir moleküldür. E, bunu düzenli kullandığınızda içeriden dışarıya doğru ciltte bir dolgunluk, nem, ışıltı, parlaklık gelir. Çizgi, dolayısıyla çizgileri de açar. Çünkü hyaluronik asitte B beş yani pentatonik asit, pentanol var içerisinde. B beş de biliyorsunuz aslında yara iyileştirici, doku yenileyici bir vitamin, vitamin türevidir. Dolayısıyla B beş de tahrişi, yarayı önleyeceği için, doku yenileyeceği için hyaluronik asitle beraber birleştiğinde hem ciltte nemlendirme, pürüzsüzleştirme, aynı zamanda dolgunluk verme adına çok ideal bir serumdur. İçerisinden zaten şu şekilde serum çıkıyor. Şöyle damlalığı çıkıyor. Biliyorsunuz serumlar çok masaj istemez. E, iki damla, bilemediniz üç damla kadar alıyorsunuz. Avuç içinde ısıtıyorsunuz. Isıttıktan sonra e, şöyle söyleyebilirim. Temiz cilde temizledikten sonra kremden önce, yani tonikten sonra kremden önce e, damla halinde üç damla elinize aldınız, avucunuzu ısıttınız. E, alın, iki yanak, çene ve boyun olmak üzere ciltte beş noktaya e, hafif masaj, çok masaj istemez, tamponlama hareketleriyle sürüyorsunuz.
Penetrasyonu, emilimi muhteşem. Sürer sürmez bir dört saat sonra bir dolgunluk hissi, bir ışıltı hissi gelecektir. E, sadece masaj istemediğini unutmayın. Tonikten sonra ve kremin altına sürüleceğini unutmayın. Ve sabah akşam kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle ince çizgileri olan, kuruluğu olan, gerginlik problemi yaşayan her cilt kullanabilir. Biliyorsunuz nemsizlik bir cilt tipi değil. Bir cilt özelliği. Mesela hassasiyet de öyle. Hassas cilt deriz ama hassas cilt cilt tipi değil, cilt özelliği. Nemsizlik de hani her cilt nemsiz olabilir. Yağlı cilt de nemsiz olabilir, kuru cilt de nemsiz olabilir, akneli cilt de nemsiz olabilir. Dolayısıyla cilde sadece bol miktarda su veren eşsiz bir moleküldür. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Ayrıca hemen e, eczanemize ulaşmaya çalışıyorum. E, bir hyaluronik asit molekül, yani bahsettiğim için e, hyaluronik asit tabletten de bahsetmek istiyorum. E, bunu da içeriden içtiğinizde Orzax firmasının, vitamin firması biliyorsunuz, içeriği son derece yüksek, fiyatları ulaşılabilir, e, yerli Orzax firmasının içeriden de hyaluronik asit tablet içtiğinizde muhteşem bir pürüzsüzlük, muhteşem bir nemlenme hissedeceksiniz. Cildi kuru olan, gerginlik olan, hatta eklem yerleri sıvısı bitmiş olan, mutlaka hani kolajen veriyoruz ama yani hyaluronik asit tabletle hyaluronik asit serumu cildinize, tableti de bütün vücudunuza kesinlikle içeriden ve dışarıdan dolgunluk anlamında tavsiye ederim. Herkese çok sağlıklı günler diliyorum. Antalya'dan bol güneşli günler diliyorum. Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum ayrıca bize vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için.